Oğlu Mustafa için gelen konuğumuz var ve yani bir yandan dinlerken gülümsedi Murat Bey, kendini de tutmaya çalışıyor aslında, farkındayım. Yani ben de konuşayım, ben de anlatayım diye. Murat Bey buyurun.
Herkesin kendine göre bir sıkıntısı var. Dört tane çocuğum var.
Allah bağışlasın. Kaç yaşındalar?
iki bin altı, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin on doğumlu.
Aslında en büyüğü aradığımız Muhammed Mustafa on üç yaşında.
En büyük.
İşte diğerleri de dokuz, on bir ve on iki yaşında çocuklarınız. Evet.
Yani e, eşimle anlaşamadım. Boşandık.
Ne zaman boşandınız?
iki bin on iki veya iki bin on üç.
Tamam.
Tekrar evlenmeyi düşünmedim. Artık yani düşünmeyi de istemiyorum.
Ve boşandığınızda çocuklar sizin yanınızda mı kaldı?
Devlete kaldı. Velayeti ne bana verdiler ne annesine. Annesi evlendi, yeni düzen kurdu.
Anne tekrar evlendi. Evet.
Evet. Ee, annesine memur arkadaşlar ulaşmış. Düzce'de çıktı. Yani bu kayıp olayında yanında olabilir mi diye. Orada değil. on yedi Eylül'den bu yana kayıp. Diğer yurtta kardeşi var.
Murat Bey şöyle gidelim, daha sakin, daha sakin gidelim.
Evet.
Siz şimdi iki bin on iki ya da iki bin on üçte boşandınız. İşte iki bin on üçte boşandıktan sonra anne gitti ve bir daha çocuklarıyla hiç görüşmedi mi?
Evet, ayrıldı. Hayır, hiç arayıp sormaz.
iki bin on üçten beri dört çocuğunu hiç arayıp sormadı.
Görmez bile.
Bu sizin anlatımınız. Tekrar evlendi diyorsunuz.
Evet.
Ve e, velayet ne size ne de anneye verildi.
Aynen.
Çocuklar devlet korumasına aldılar ve yurtta mı yerleştirildiler?
Aynen. Aynen.
E, peki bu sevgi evleri mi deniyor hala o sistemde?
Ha, evet, evet sevgi.
Yani sevgi evlerinde dört kardeş farklı farklı yerlerde mi?
Aynen öyle.
Dördü de farklı yerlerde.
Evet, ben her hafta birini zaman ayırıyorum, görüyorum.
Peki
Yani bir hafta, bir hafta, bir hafta.
hepsini görüyorsunuz. Siz yani bu iki bin on üçten bu yana altı yıldır çocukları düzenli olarak görmeye devam ettiniz.
Aynen. Bir iletişim kuran ben varım.
Tamam.
Başka kimse yok. Annesi arayıp sormaz.
Evet.
Ee, duyduğum kadarıyla da hastaymış, tedavi oluyormuş. Ne hastalığı bilmiyorum.
Onu, onu anlatmayayım. Önce bir çocuğunuzun kayboluşunu konuşalım.
İ- İşim olmaz zaten.
Muhammed on üç yaşında, en büyük oğlunuz. Ne zaman gördünüz siz en son Muhammed'i?
on beş Eylül.
on beş Eylül'de gördünüz ve kayboluşu da on yedi Eylül.
on yedi Eylül haberim olması yirmi Eylül.
Nasıl yani?
Bu arada yurtta mıydı?
Na,
Nerede kaybolduğu hususunu ben tam...
Evet, yurttayken işte
Yani sevgi
yurt, evet,
kaçmış, anlatacak onu.
evindeyken, çocuk esirgeme yurdundayken
yurttayken kayboluyor çocuk. on yedi Eylül'de bana bilgi vermiyorlar.
Nasıl kayboldu onu bir anlatın, sonra da haber vermek istiyorum.
Gideceğim diye polisten öğreneceksin diyorlar. Nasıl kayboldun? Ben sana yetki vermeye mecbur değilim diyor. Peki ben babasıyım.
yirmi Eylül'de Cuma akşamı ve pazar akşamları telefon kullanmakları vardır. Hafta içi kullanamaz, hafta sonları kullanır.
Evet. Evet.
Çocuğu arıyorum, ulaşamıyorum.
Evet.
Baktım olacak, yurda aradım. Sebep nedir? on dakika sonra arayın dediler, kayıtlar vardır.
Evet.
on dakika sonra aradım. Bunu diyen güvenlikçi. Güvenlikçi bana söylüyor. Çocuğun dört beş gündür kayıp diyor. Yani herhangi bir yetkili, herhangi bir polis bana çocuğun kayboldu diye bilgi vermedi.
Tabii Murat Bey, bunlar sizin anlatımlarınız. Bunları araştıracağız.
Evet.
Nasıl kaybolmuş? Yurdun içindeyken kaybolmadı herhalde.
Bu kayıtlar, kayıtlar e, şey, o yurdun kamera kayıtlarında çıkar. Ben oraya vardım, kızdım, bağırdım.
Tamam tamam orası ayrı. Şey, yurdun içinde kaybolmamış herhalde. Ne olmuş onu anlatın bize.
Dört çocukla birlikte kafa dengi.
Evet.
Ne yaptılar artık, nasıl anlaştılar? Okuldan mı kaçtılar, direkt yurttan mı kaçtılar, orasını bilmiyorum.
Kendi yaşıtı dört çocuk yurttan çıktılar o gün, dışarı çıktılar.
Biri on altı olması lazım. Yani o biri büyük.
Evet. Evet.
Dört kişi gidiyorlar. Üçü bulunuyor. Benim oğlan yok.
Bulunuyor derken üçü yurda geri mi geliyor, başka yerde mi bulunuyorlar?
Aynen. Ee, bulundu dedi memur arkadaşlar.
Tamam.
Ama benim oğlan piyasada yok. Cuma akşamı ben harçlığım var mı falan diye sormak istedim. Akşehir'e gideceğim cumartesi günü. Kardeşini falan göreceğim.
Diğer çocuğunuz görmüyor.
Evet. Orada ben öğretmene kızdım. Müdür yardımcısı var o günkü nöbette. Bana gelip de bilgi vermiyor. Misafirim var diye odasına gidiyor. Akşamın sekizinde dokuzunda misafir varmış. Odasına gidiyor. Nöbetçi öğretmen bana çocuğun kayıp diyor.
Murat Bey, hikayeyi bize bir anlatın. Şikayet etmek tabii ki hakkınız. Çocuğunuz devlet yurdunda bu değerlendirilir. Haklıysanız da soruşturmada açılır ama önce bir çocuğunuz nasıl kaybolduğunu, işte sonra o da kardeşini ziyarete gitmiş ya, en son nerede görüldüğünü onları bir anlatın.
Bana, ben işte bunları biliyorum. Ha?
Çünkü bunlar çok önemli seyircilerimiz açısından. Çünkü on beş Eylül'de siz onu gördünüz.
yirmi birinde
on yedi Eylül'de yurttan çıkmış, kaybolmuş ve en son o da kardeşini ziyarete gitmiş bir başka yurda.
kaybolmuş. yirmi bir Eylül'de kardeşini ziyarete gitmiş.
Hah. Neredeki kardeşini gitti?
Ee, o yurdun ismini bilmiyorum.
E, ilçe, mekan onu söyleyin.
Ee, Şekertekke civarı. Yani baş, başkent hastanesinin yukarısı.
Şekertekke, Konya'da.
Evet, Konya'da.
Konya'da Şekertekke hangi ilçeye bağlı? Arkadaşlar biliyor muyuz? Sevgili seyirciler, şimdi ben bir özetleyeyim de lütfen fotoğrafa da dikkatlice bakınız. on üç yaşındaki Muhammed Mustafa Büyükkeçeci'yi arıyoruz. Muhammed Mustafa Büyükkeçeci henüz on üç yaşında ve on yedi Eylül Salı akşamı kaldığı devlete ait sevgi evinden çıktı. O günden sonra nerede görüldü? Şekertekke'de bir yurtta kalan kardeşini, diğer kardeşini ziyarete gitti. yirmi bir Eylül Cumartesi.
Sevgi evlerinde. Aynı sevgi evlerinde.
yirmi bir Eylül Cumartesi. O günden bu yana da hiç haber yok. Konya merkezdeymiş bu da, öyle mi?
Diğer sevgi evi de.
Ablacığım, memur arkadaşlardan öğrendiğim e, Konya merkezli İnce Minare'nin orada bunlar ayrılmış. Ayrılmış. Dört çocuk ayrılmış, artık nereye ayrıldılar, ne şekilde ayrıldılar bilmiyorum. Üçü geliyor, benim oğlan yok. Cumartesi günü sevgi evlerine, Çekertekki'deki kardeşini görmeye gidiyor.
Evet, kardeşine gidiyor.
Normal misafir gibi. Şimdi bak, benim demek istediğim bu. Burada ince detay var. Polis arıyorum diyor. Arıyor da kardeşini görmeye gitmiş mi diye bilgi vermiş mi oraya? Akşehir'e gitmiş diye bilgi vermiş mi? Yurda kardeşin ya nasıl arıyor?
Yani kayıp olan çocuğunuz devlete ait bir kuruma gidip diğer kardeşini ziyaret ediyor ve bu nasıl fark edilmiyor?
Nasıl arıyor?
Söylediğiniz şey bu, gerçekten bunu...
Misafir gibi giriyor, kardeşini görüyor, sohbet ediyor, elini kolunu sallayarak gidiyor. Ve kayıp olan bir çocuk.
Peki Murat Bey, kardeşiyle ne konuşmuş? Oğlunuzla konuştunuz mu, diğer oğlunuz?
Bisikletle geldim demiş. Ona yalan söylemiş. Normalde bisikletle gelmemiş. E, ceza aldım demiş, telefonu elimden aldılar falan demiş.
Bir saniye. Evet. Evet.
Oysa yalan. Yani yurttan kaçtığını söylememiş.
Normal mi konuşmuş onunla?
Normal konuşmuş.
Bir işte üstü başı dikkatini çeken bir şey olmuş mu kardeşin, şey diğer oğlunuz anlattı?
Artık o kamera kayıtlarında çıkar.
Hayır, oğlunuz size ne anlattı hani abisiyle ilgili?
Üstünde bir pa- çok güzel konuştuk dedi. Öyle kötü bir şey anlatmadı.
Hı hı.
Kaçtığını falan söylememiş, morali bozulmasın diye. Yani şimdi benim anlamadığım ablacığım, her sene takdir alan çocuk, yüzde doksan yedi not ortalaması olan bir çocuk, sekizinci sınıfta bir anda bozuluyor.
Evet.
Benim anlamadığım konu.
Bu sene derslerim mi? Okul başarısı.
Çocuk kaçtı. yedinci sınıfı bitirmesi, her sene takdir getirmesi, teşekkür getirmesi vardı.
Kaçtı derken daha önce de mi kaçtı?
Hayır, bu ilk.
Ha, bu ilk.
Yani bu sene kaçtı işte. Yani sekizinci sınıf.
Okula mı gitmek istemiyordu? Bunu mu söylemeye çalıştınız? Okulda sorun mu yaşadı?
Hayır.
Daha dönem yeni başladı.
Yurtta bir sıkıntı var demek ki.
Aynı yurtta değil miydi daha önce de? Murat Bey, şimdi olabilir bunlar tabii ki sizin şüpheleriniz ama çocuklar bu yaşlarda çok da değişebiliyorlar. Bazı şeyleri kafalarına takabiliyorlar. Ergenlikle ilgili sorunlar ortaya çıkabilir.
Yalnız şöyle bir durum vardır. Eğer çocuğun ders başarısı ve sosyal hayatı birdenbire değişiyorsa biz onun altında bir istismar arayabiliriz. Yani tehlikeli bir durum var demektir. Ben babaya çok hak verdim burada.
Tabii hepsi değerlendirilir.
Evet. Şimdi bu çocuk böyle
Hocam daha bu dönemki akademik başarıyı değerlendirmek için çok erken, iki hafta oldu okullar.
Yok ama kaçıyor, tamamen uzaklaşıyor.
bu
Ama okul için mi kaçtı acaba?
Yani yüzde doksan yedi ortadan. İşte bilemiyoruz.
Onu sordum ben, okulla ilgili sordum.
okul için değil hocam.
Efendim?
Şey, ablacığım okul için değil. Heyecanlandım, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
yedinci sınıf bitesiye kadar şu anda sekize gidiyor.
Evet. Tamam.
Takdir ve teşekkür alan bir çocuk.
Evet.
yedinci sınıfta yüzde doksan yedi not, not, e, yedinci sınıfın not ortalaması var.
Maşallah. Tamam.
Ve sekizinci sınıfta daha bir hafta veya kaç günlük öğrenci Ve birden kayboluyor.
Evet.
Kimseye haber vermiyor. Herhangi bir gideceği akrabası yok.
Peki okulda bir sorun yaşamış mı? Okulda görüştünüz mü bunu söylüyorsunuz? Yani okulda mesela derslere ilgisiz miymiş? Son bu sene böyle bir şey fark ettiler mi?
Bu sene mesajlarım var, yazışmalarım var. Onları gösteririm.
Evet.
Bu sene de yüzde yüz yapacağım babanın ders notlarımı derdi. Bu çocuk. Bir anda bu çocuğa ne oldu? Şimdi benim yanımdan ayrılmazdı. Ben ona daha bir kötü söz söylemedim, tokat da vurmadım.
Murat Bey, şunu sormaya çalışıyorum. Siz şimdi okulla ilgili birdenbire niye böyle oldu? Hani okul başarısı çok iyi diyorsunuz ya. Siz en son konuştuğunuzda size bir şey mi anlattı? Ne, ne, nasıl geçti on beş Eylül'deki buluşmanız? Neler konuştunuz? Dikkatinizi çeken bir şey oldu mu?
Neler mi? Yurtla sıkıntıları varmış, onları söyledi. Ben yurtla çok,
Sıkıntısı derken
her, her yönden sıkıntısı vardı.
burada anlatabileceğiniz iddialar mı bunlar, kamera gerisinde mi konuşalım?
Ee, devam ederse bir sonraki programda uygun olursa anlatalım.
Şöyle yapalım mı? Ben bir kere daha seyircilerime çağrı yapayım. Ee, ekranda fotoğrafı görülen Muhammed Mustafa, e, soyadını yanlış söylemek istemiyorum, Büyük Keçeci'yi arıyoruz. Daha on üç yaşında. E, Konya'da devlete ait bir sevgi evinde kalıyordu. sekizinci sınıfa gidiyordu. Aslında bugüne kadar çok başarılı bir öğrenciydi. Ama on yedi Eylül'de dört arkadaş çıktılar. üç arkadaş geri geldi yurda. Muhammed Mustafa geri gelmedi. Ama yirmi bir Eylül'de en son Konya merkezde bulunan bir başka sevgi evinde kalan kardeşini ziyarete gitti. Şekertekke civarındaymış burası. Orada görüldü. O günden bu yana kendisinden hiçbir haber yok. Babası endişe ediyor ve en son konuşmada size anlattıkları da kafanıza bazı şüpheler oluşturdu. Öyle mi?
Ben bunun, bunun için çok tartıştım ben.
O zaman ben sizi birazcık dışarı alacağım şimdi izninizle. Sonra tekrar yayına alacağım ben sizi.